The Unholy Priest adında bir korku gerilim oyunuyla karşınızdayız. Cenaze levazimatçısıyız. Aynı zamanda mezarlık işini de yürütüyoruz. Bize belli başlı vefat etmiş kişiler geliyor. Onları ondan sonra kontrol edip mezarlarına gömüyoruz. Ama tabii bu sırada paranormal olaylar bizleri bekliyor. Bu adamda şu an çürüme yok. Biz bunu şimdi o zaman morga götürüyoruz ha. Gece de bunları
Gömeceğiz mi?
kapıyı açalım.
Merhabalar.
Aa! Amına kodumunu. Tamam biz bir götürek de baba adama güzel bir mezar yapalım arkadaşlar. Güzel bir mezar yapalım. Bismillah. O tabut şimdi kayıp mı olacak? Güzel bir mezar yapalım arkadaşlar. Kapıları kilitledim. Bedene bakarken cin çıkarma başlat basılı tuşuna basılı tut. Kutsal yazı. In nomine sanctitatis ego te invoco lux divina utunc locum purges omnis imnutamena terettur e fogeto medicae.
Maliki yeddin iyyake ihdinas sıratal müstakim sıratal lezine en'amte gayri veleddallin.
Ne oluyor abla?
Fikret sen sıkıldın. Oyna.
Ankara Gazete kaçmış Osman'a.
Osman'a
Çek çek dünyanın kahrını da vur vur bazı bir aşağıya.
kahrını da.